Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Bu videomuzun adı ne olsun ne olsun ne olsun ne olsun ne olsun ev turu olsun, ev turu ev turu ev turu. Şöyle. Şurası mutfak. Evet. Şurası annemgilin odası. Buranın ışığı olmadığı için burası da benim odam. Vallahi ışığı yok. Şuradan ışığını açayım. Işığını açayım mı? Yok. Evet arkadaşlar. İçeriden bir ses geliyor ama kim? Acaba kim?
Falan filan.
Gir.
Kanala.
Ana bundanmış.
Ne oluyor lan?
Sen de mi çekiyor?
Hayırdır? Hayırdır kardeş?
Ana kaki.
Hayırdır kardeş?
Kaki. Sen de mi çekiyor? Arkadaşlar tesadüf bu da çekiyormuş video.
Ya aynen yani onun dediği gibi artık.
Kameralar aynı değil işte. Öyle bir videomuz var işte.
Evet hadi ev turuna başlayalım.
Ev turu mu çekiyorsun?
İlk yani ben senden önce hadi başlayalım.
Böyle bir tesadüf olamaz ya. Işığı yakayım arkadaşlar.
Telefon, televizyonumuz büyük yani kaç? Şuradan baksam bir otuz santime on beş santimlik bir televizyon.
Bu kim? Bu kim?
Yani Arçelik güzel bir marka bence. Yani burada yapıştırmalarımız var.
Abi. Allah dostum. Dostum.
Abi ya.
Sessiz ol.
Merhaba de.
Burada yapıştırmalarımız var.
Uyuyordum. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mustafa.
Telefon açık.
Bugün günlerden perşembe ya. Uyumuşum kalmış.
Burada klimamız var. Çok güzel. Üç kişi yazıyor, yaşıyor tabi.
Taklacıyım arkadaşlar ben.
Evet. Anlatsın bu piç.
Düzgün konuş, videodayız.
Videodayız.
Ve burada bir evet vitrin.
Vitrinimiz var arkadaşlar.
İçinde
Ya bu video beraber olsun. İzlersiniz.
içinde bardak falan var yani.
Vitrinimiz var. Şöyle.
Evet, burada bunu unutmayalım. Efsanemiz.
<laughs>
Yine gel acı.
Evet şu.
Yani bir de markasını vermeyelim.
Ben bu arada telefondan çekiyorum.
Yani işte evet.
Bakın şöyle kendimi göstereyim. Zaten görüyorsunuz.
Evet, bakın video içinde video. Burada bu var.
Şöyle biraz sessiz ol.
Şunu da koyalım. Ve işte klimanın kumandası.
Şurada bir telefon televizyonumuz var, telefon diyorum. Şöyle bir şöyle klima.
Arkadaşlar slime arkadaşlar.
Dur bir.
Ben de ben.
Klimanın kumandası.
Şöyle bir tablo.
Arkadaşlar slime arkadaşlar.
Bu da benim madalyam desem hayır.
Telefon, televizyon kumandası.
Slime arkadaşlar.
Tabii ki de durun şöyle çekeyim.
Bok slime.
İşte burada efsane bir doğa tablomuz var.
Expo'dan. Burada aşk tablomuz var, Paris.
Bu küçük kardeşimizin Expo'da almış.
Bu da benim mal.
Burada Paris tablomuz var.
Evet bu kadar.
Ve şöyle bir L koltuğumuz var.
Bu da çiçek. Orada da bir vitrin var.
L koltuk.
Şurada lambalar şey var.
Burada saksımız.
Şöyle bir L koltuk var.
Saksı var.
Benim telefon.
Evet, devam ediyoruz. Burada bir tane daha vitrin var.
Şaka yaptım. Bu kamera.
Üstünde e, annemizin yaptığı işte örgü yani. Bize de yaptırabilir yani. Çok fazla.
Arkadaşlar şöyle yapalım işte ya.
Tanesi bile şimdi şaka şaka. Yani e, işte burada fotoğraf, bardak. Ha, iyi başla işte oralara geçin.
Şöyle işte dönüyoruz.
Yani e, şimdi gidelim Mutfağı tanıtalım.
Uh.
Onları bunları tanıtalım. Kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, geliyorum. Ben size tanıtmıştım buraları önceden.
Mutfak.
Mutfak.
Mutfağımızda büyük bir dolap var.
Hala başım dönüyor.
Yani bence biz memnunuz. Evet, burası dağınık bir ne? L şeyi. O siz anladınız. Evet işte burada şu var. Koçumuz bizim. Biz yemek yapıyoruz tabii. Şaka şaka sipariş veriyoruz. İşte evet burada Love Art City.
Hazır yiyoruz. Hazır. Yani üç kişi yaşadığımız için öyle.
Art I love I love Art City.
Annem ara sıra geliyor.
Burada kardeşimiz var.
Şaka şaka. Annem de var.
Var. Evet, burada çamaşır makinesi.
Takla, takla yapmak istiyor musun?
Evet.
Hadi çekelim.
Gidiyoruz.
Ben de çekiyorum.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona erdi.
Hadi yap. Benim son değil.
Bu videomuz bu video da burada sona erdi.
Öyle değil ya. Bana bak bana.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Artvin kanalına abone olmayı unutmayın.
Art değil.
Artvin değil. Pardon, kanalın ismi.
Art değil.
Psycho kan Psycho Çocuk kanalına abone ol. Yok, pardon.
Hopi T V.
Crazy Psycho Çocuk kanalına abone olmayı unutmayın.
Hopi T V. Hopi T V abone olun.
Bye bye. Like atın, beğenin, yorum yapın, abone olun.
Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Bye bye. Videoyu kapatmamışım arkadaşlar. Özür dilerim. Abone olmayı unutmayın. Ve likelamayı unutmayın.